Üniversite hayatından sonra büyük boşluğa düşenler kulübüne hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle bu boşluk sürecinin çok sancılı olduğunu hepimiz kabul edelim. Bu süreçte genellikle çok fazla gereksiz sorguya çekiliriz. Yalnız yürüdüğünü hissettiğin bu yolda insan mekanizması olarak düşündüğümüzde şekillenmeyen iş konusuna kılıf uydurmaya çalışırız. Bu bazen ticarete atılmak olabilir. Belki geçici işlerde çalışmak. Bölümünle alakalı bir iş fırsatını hiç saymıyorum bile. Bunların yanında ise hayatın bir anda durağanlaştığını hissetmemizin sebebi, üniversitedeki arkadaşlarımız kadar herkesin aynı sorunu ve hedefi olduğu bir ortamda bulunamıyor oluşumuzdan. Birileri işe girdi, diğerleri ise yurt dışına çıktı ama sen sadece ekranı kaydırıyorsun. Bazen kıyaslamaktan yoruluyorsun ama yine de duramıyorsun. Boşluk, sana bir şeyin eksik olduğunu söyleyen işarettir. Peki sen o boşluğu neyle dolduracaksın? Hiçbir şeyin sosyal medyada göründüğü kadar kolay olmadığını bil ve farkına var. Çoğu şey başlangıçta tecrübe, sonunda ise zaman ister. Bunun için aksiyon almalı, kafanızda yapmayı düşündüğünüz her şeyi hemen yapmaya başlamalısınız. Yapıyorken veya yapmaya çalışıyorken hiçbir şeyin çok kısa sürede olmasını beklemeyin. Yürümüş olduğunuz yolun altını doldurmak için zamana ihtiyacınız var. Eğer sıcak paraya ihtiyacınız varsa bunu karşılamak için geçici bir işte çalışıyor olmak kötü bir fikir değil. Fakat bunun yanında devam ettirdiğiniz ve emek verdiğiniz bir alan yaratmalısınız. Kendiniz için oluşturduğunuz bu alanda her gün hiç bırakmadan çalışma yapmalı ve kendinizi sağlam bir disiplinle geliştirmeye devam etmelisiniz. Bunları yapmaya başladığınızda kendinizi içinde bulunduğunuz derin boşluktan kurtarmaya başladığınızı hissedeceksiniz. Unutma, bu dönem çökmen için değil, kendi profilini oluşturman için vardır. Hiçbir şey yapmadan üzülmeyi bırak ve seni sonuca getirecek şeylere başla.